Merhaba arkadaşlar. Bu hafta cebirsel ifadelere geçtik. Önce geçen sene neler öğrenmiştik? Onları bir hatırlayacağız. Daha sonra bu senenin konusu toplama çıkarma işlemiyle devam edeceğiz. Öncelikle gelin bir hatırlayalım. Cebirsel ifade neydi? İçerisinde en az bir bilinmeyen ve en az bir işlem barındıran ifadelere biz cebirsel ifade diyorduk. Ve bakın hangileri cebirsel ifadedir demişiz. O zaman hangileri cebirsel ifadedir arkadaşlar? X bir cebirsel ifadedir. A kare artı B kare bir cebirsel ifadeydi. 3x artı 5 bir cebirsel ifadeydi. Eksi 3 artı 2x bölü y bir cebirsel ifadeydi diyoruz. Bir notumuz var. Sayısını bilmediğimiz çoklukları kullanırken biz ne yapıyoruz? Cebirsel ifade kullanıyoruz arkadaşlar. Yani mesela kalemliğimdeki boya kalemlerinin sayısına x dersek, mesela türetebiliriz arkadaşlar. Ne diyebilirim? Kalemliğimdeki boya kalemlerinin sayısını bilmiyorum ya. İşte kalemliğimdeki boya kalemlerinin sayısının 3 katı. Nasıl ifade ederim? 3x olarak ifade edebilirim. Ya da kalemliğimdeki silgilerin sayısı boya kalemlerinin sayısının 2 katından 5 eksiktir diyebilirim. Silgi sayısını sorduğum zaman nasıl ifade edeceğim? Neydi? Silgilerin sayısı boya kalemlerinin sayısının 2 katından 5 eksikti. Ne yaparım? Bu şekilde ifade edebilirim. Bir yeni kağıdımızı alalım. Şöyle devam edelim. Evet. Nelerimiz vardı? Cebirsel ifadenin elemanları vardı. Nelerdi bunlar? Terim vardı, sabit terim, katsayı, değişken. Başlayalım terimden. Neye terim diyorduk biz? Cebirsel ifadenin toplama veya çıkarma işlemleriyle ayrılmış parçalarına her birine terim diyorduk arkadaşlar. O zaman 5a artı 8 eksi 3ab artı b kare ifadesindeki terimleri bir yazalım arkadaşlar. Ne olacak? 5a olacak. Başka ne var? 8 var diyorum. Başka ne var? Eksi 3ab ve ne var arkadaşlar? B kare. Bunlar bizim bu cebirsel ifademizin neyleri? Terimleriydi diyoruz. Sabit terim vardır. Cebirsel ifadede sadece sayıdan oluşan, yani bir değişken barındırmayan ifadelere biz ne diyorduk? Sabit terim diyorduk. O zaman 7 eksi 3x artı 5y kare eksi z ifadesindeki sabit terim ne olacak? Tabii ki de değişken barındırmadığı için, sadece sayıdan oluştuğu için buranın sabit terimi neydi diyoruz? 7'dir diyoruz.
Bir diğerine bakalım hemen. Katsayı. Neydi? Terimlerdeki sayısal değerlere biz katsayı diyorduk. O zaman bakın terimleri neler? Eksi 18x, 3xy ve eksi 5. O zaman bunların sayısal değerleri neydi? Katsayı olacaktı. Bu ifadedeki katsayılarımız nelermiş o zaman diyoruz. Eksi 18, 3 ve eksi 5'tir diyoruz. Şöyle yuvarlak için alalım hatta. Evet. Bir de neydi? Değişken vardı. Cebirsel ifadedeki bilinmeyenlere biz ne diyorduk arkadaşlar? Değişken diyorduk. Peki buradaki 5a eksi 8b kare artı 9 ifadesindeki bilinmeyenlerimiz neler arkadaşlar? A ve B değil mi? O zaman diyorum ki bu ifadedeki değişkenler nelerdir? A ve B'dir diyorum. Zaten bunları hatırlıyorsunuz. Ben de ufak bir hatırlatma yapayım dedim konuya girmeden. Ve hemen bir de ne göreceğiz? Benzer terim. Benzer terim bir cebirsel ifadede değişkenleri ve bu değişkenlerin kuvvetleri aynı olan terimlere biz benzer terim diyoruz. O zaman hemen gelin şu aşağıda verilen terimlerden benzer olanlarını birlikte eşleştirelim. 3x demişiz. Bakın değişken ne? X. O zaman bakacağım burada ne var x'li? Eksi 4x. O zaman bunlar nedir diyorum? Benzer terimdir. Hemen 4y kare bakıyorum. Bu olur mu? Hayır olmaz. Bakın bu xy kare. O zaman bunu atladım. Ne olacak? Evet, 4y kare ile 2y kare benzerdir diyorum. Eksi 9'a bakıyoruz. Zaten bakın değişkenleri aynı. O zaman bunlar nedir diyoruz? Benzer terimdir. Bakıyorum hemen 2xy. Bakıyoruz eksi x, y kare. Bakın bunların kuvvetleri aynı değil y'lerin. O zaman bunlar benzer terim değildir. Baktım. Bakın burada 3xy var. Bunlar nedir? Birer benzer terimdir. Ve 3x y kare. Zaten ne kaldı? Bu kaldı. Bakıyoruz değişkenler ve bu değişkenlerin kuvvetleri aynı. O zaman bunlar nedir diyorum? Benzer terimdir diyorum. Evet arkadaşlar, benzer terimi de gördük ve son olarak cebirsel ifadelerde toplamayı ve çıkarmayı da görelim bu konu anlatımımızda. Daha sonra hepinizi soru çözümüne bekliyorum. Orada çok güzel sorularımız olacak. Onları çözeceğiz birlikte. Şimdi gelin toplamayı ve çıkarmayı görelim bir. Neymiş bir bakalım. Cebirsel ifadelerde toplama işlemini yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Benzer terimlerin Katsayıları toplanır. Az önce görmüştük zaten benzer terimleri nasıl ayırt ettiğimizi. Ne yapıyoruz? O benzer terimlerin katsayılarını topluyoruz ve bu toplam değişkene katsayı olarak yazılıyor. O zaman hemen bakalım. 3x artı 8 işleminin sonucunu bulalım demişiz. Bakın zaten benzer terimlerimiz değil mi? Değişkenleri aynı. 3x ve 8x. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Katsayılarını topluyorduk. Hemen 3 artı 8 dedim. Katsayıları ne oldu? Toplamı 11. Ne yapacağım? Bunu değişkenin önüne yazacağım. O zaman ne oldu işlemimin sonucu diyorum. 11x oldu diyorum. Bir alttakine bakalım. 4x artı 3xy artı 2x artı xy işleminin sonucu bulalım demişiz. Ne yapacağız? Önce benzer terimleri bulacağız. Bakın 4x'e kim benzer? 2x. Değişkenleri aynı. O zaman ne yapacağım? Bunların katsayılarını toplayacağım. 4 artı 2 dedim. Hatta şöyle ne yapalım? Parantez alalım. Değişkeni ne? X. Hemen yazdım. Artı. Daha sonra kim var? Şöyle farklıyla yazalım hatta. 3xy ve xy var. Bunlar da benzer terimlerimdir. Katsayıları ne yapacağım? Toplayacağım. 3 artı. Bunun katsayısı nedir arkadaşlar? Bir 1 vardır değil mi? 3 artı 1 oldu. Bunun da hemen değişkenini yazıyorum. Artık işlemimi yapabilirim. Ne oluştu buradan? Toplamından 6. 6x artı diyorum. Burası ne? 3 artı 1'den 4. 4xy. Demek ki işlemimizin sonucu neymiş diyoruz? 6x artı 4xy. Hemen bir de çıkarma işlemini görelim birlikte. Cebirsel ifadelerde çıkarma işlemi aynı toplama işleminde olduğu gibi benzer terimlerin katsayıları arasında yapılır. Sadece ne yapıyoruz? Çıkan ifadenin toplama işlemine göre tersi ile eklenen ifadeyi topluyoruz. Tam sayılarda görmüştük ya, aynı onun gibi arkadaşlar. O zaman hemen 7a eksi 4 işleminin sonucunu bir bulalım. Bakın yine ne yapıyoruz? Benzer terimlerin arasında yapacağız. Değişkenlerimiz aynı olduğu için ne yapacağım? Şunların katsayılarını çıkartacağım. Yani 7 eksi 4 dedim ve değişkenimi yazdım. Ne olacak arkadaşlar? 7'den 4'ü çıkartırsak 3a olarak bunun da sonucunu bulacağız. Hemen bir alttakini de yapalım. Bakın 3x artı 7 eksi 2x eksi 4 işlemin sonucunu bulalım. Öncelikle ne yapalım? Bir benzer terimlerimizi bulalım. 3x ve eksi 2x. O zaman ne yapacağız? Bunların katsayılarını çıkartacağız. Yani 3 eksi 2x dedim ve değişkenini yazdım. Artı diyorum. Bakın sabit terimlerim var. Onları da yapalım. 7 eksi 4 şeklinde yazdım. Daha sonra hemen işlemimizi yapalım artık. 3'ten 2'yi çıkartırsak ne olacak arkadaşlar? 1. Bunu isterseniz hani şöyle yazalım önce. 1x artı 7'den 4'ü çıkartırsam ne olacak? 3. 1x artı 3. Burada zaten katsayı yazmama gerek yoktu 1 olduğu zaman. Buna ne yapacağım? X artı 3 şeklinde yazacağım. Evet, konularımız burada bitti. Konu anlatımımız. Çok fazla soru çeşidi yazmadım arkadaşlar. Soru çözümümüzde çünkü daha çok soru çeşidimiz var. Hepinizi orada bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.